Şimdi arkadaşlar sizlere bir hikaye anlatacağım. Şehirden köye dönüş hikayesi. Kısa bir hikaye. Kendi hakkımda. <clears throat> Birçok soru geliyor. Birçok yorum var. İyi ve kötü. Eleştirileri çok seviyorum. Hakikaten seviyorum. Eleştirilere cevap vermeyi de seviyorum. Hakkımda çıkan birkaç haber vardı. Hem bu merak edilen konulara hem hakkımda çıkan asılsız demeyeyim de yanlış yapılan haberlere hem <clears throat> birkaç sevgili bizi takip eden kişilerin aklına takılan sorulara cevap vermek babında ve bazı sosyal medyada bilgi, haber kirliliğini ortadan kaldırmak adına böyle bir hikaye anlatmak istedim size kendi köyümde. Arkadaşlar ben 48 yaşındayım. Yaklaşık 30-35 yılım benim sanatla geçti. Hem müzisyen olarak hem de dernek başkanı olarak, Müzik ve Sanat Derneği başkanı olarak 11 yıl. Hep sanatla, hep insanlara, kişilere, çevreye sanatsal faaliyetlerle bir takım kişilerin veya gençlerin sanata yönelmeleri için toplumda bazı kötü alışkanlıklarını bırakıp sanatla uğraşmaları için 11 yıl mücadele ettim. Dernek adı altında. Tiyatro ekibim vardı.
3 festival düzenledim. Nejat Uygur Tiyatro Festivali. Türkiye'nin 7 bölgesinde tiyatroya gönül veren, sanata gönül veren tiyatro ekiplerini burada 7 bölgeden, her bölgeden bir ekip, bir şehir Elazığ'da misafir ettim. 8 gün boyunca bütün etkinlikler, geziler, tiyatro oyunları. Bunun yanında en güzeli de Allah rahmet etsin değerli üstad Nejat Uygur sanat ödüllerini alabilmek için burada Türkiye Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü oyuncularının, üstad oyuncularının jüri üyeliğini yaptığı ve 16 dalda Nejat Uygur sanat ödüllerinin alındığı Türkiye genelinde büyük bir festival. 3 yıl düzenledim. Bu festivalin amacı sanatla uğraşan Anadolu'nun, Türkiye'nin her bölgesinde sanatla uğraşan insanları, gençleri bir arada toplamak, kaynaştırmak, tiyatro oyunlarını daha geniş bir platforma yaymak için bir projeydi. 3 yıl tabii tek başıma değildim. Yol arkadaşlarım vardı. Sevgili yol arkadaşları diyeyim, isim vermeyeyim. Onlar kendilerini biliyorlar zaten. 30 yıl da müzisyenlik yaptım. Yine Türkiye'nin birçok ilinde, birçok bölgesinde piyanist, şantör olarak program yaptım. Yani iyi bir müzisyendim, iyi bir sanatçıydım. En azından bunu birçok kişi de söyler, ben de söylüyorum. İş ahlakım vardı. Ben iş hayatı boyunca her zaman için doğada bir yaşam hayal etmiştim. Artık insanların kalabalığı, ses, gürültü, yani düşünün ki 30 yıl boyunca ne bir cumartesi, ne bir pazar, ne bir bayram, ne bir kandil, ne bir tatil, hiç aralıksız müzik yaptım kalabalık ortamlarda. Bu beni ruhen, beynen bayağı yordu. Ben iş hayatımda insanların topluma faydalı birer birey olabilmeleri için iş hayatımda da hep mücadele ettim. Yani öyle insanlar gördüm ki ya mesela Bulunduğu mekanda hesap ödemeyip de gidip evde eşinin kulağında küpeleri çekip kanlı kanlı getirip hesap veren, gündüzleri seyyar satıcılık yapan, yani hakikaten paraya ihtiyacı olan insanların gelip bol keseden bu ortamlarda para harcamaları benim zoruma gidiyordu. Yani belki eşi, çocuğu, ailesi harçlık istese belki tersleyecek gibi hareketler yapan insanlar kazandıkları ailelerinin rızkını, nafakasını gelip ortamlarda harcayan insanlar gördüm ve ben insanlıktan bu yüzden nefret ettim. Yoksa benim, bakın insanlardan demiyorum, insanlıktan. Yoksa benim doğada yaşamam hiçbir şekilde insanlıktan kaçmak değil. Sadece yorgunluktan. Hiçbir sıkıntım yok yani. Ailemle olsun, çocuklarımla olsun, çevremle olsun, akrabalarımla olsun. Hiçbir sıkıntım, kavgam, kahrederek ben doğaya çıkmadım. Ben sadece yılların vermiş olduğu yorgunluğu bu yaştan sonraki yaşantımda doğaya bırakmak istedim o yorgunluğumu. Ve geldim bundan 7 yıl önce ata topraklarına ve köyün çok dışında tamamen doğayla baş başa kalabileceğim, hiç kimsenin olmadığı, çevremde hiçbir evin, hiç kimsenin olmadığı, baba, dededen, atadan kalan topraklarıma yerleşmeye karar verdim ve yerleştim. İlk geldiğimde hiçbir şey yoktu. Dağ, bayır, yani bulunduğumuz yer, kendi mülkümüz olan yer, 40 yıldan uzun süre terk edilmiş, tamamen dağ olmuş bir yer ama havası, manzarası çok güzel. Tamam dedim, benim yaşayabileceğim yer burası. Karar verdim ve geldiğimde bir kulübe yaptım kendime. İçinde barınabilmem için. Öyle bir ani bir kararla yerleştim ki, yani <clears throat> çakacağım bir keserim bile yoktu. Öyle söyleyeyim. Yani onları toparladım, bir kulübe yaptım. İçinde kardan, yağmurdan korunabilmem için elektrik yok, su yok. Sadece bir akarsuyum vardı orada. Gölet vardı. Yani akan doğal akarsu vardı. Onun haricinde hiçbir şey yoktu. Yaklaşık 4 yıl küçük akülerle, güneş enerjisiyle aydınlatma yapabildim. Daha sonra bunu biraz daha genişletip paneller, güneş enerjisi sistemleri, bir küçük bir dolap çalıştırabilmek için. Yani bunları anlatmamın sebebi ben ilkel yaşamıyorum arkadaşlar. Öyle bir bilgi kirliliği var. Veya gören hani sen Dolabım var. Hani senin telefonunu, kameranı şarj edebilecek bir şeyim var. Arkadaşlar ben ilkel yaşamak için doğaya çıkmadım. Bakın buna bir açıklık getireyim. Doğadayım. Yani şehirde yaşayan bir insanla benim burada yaşayışım arasında tek bir fark doğa farkı arkadaşlar. Yani ben de elektrik kullanıyorum şu anda. Su kullanıyorum, çamaşır makinesi kullanıyorum, bilgisayar kullanıyorum. Telefonları şarj edebilmem için elektriğim var. <clears throat> Kaç kilometreden su çektim arkadaşlar. Şebeke suyu. Yani dağın bir tepesinden yaklaşık 2-2,5 kilometre şebeke suyu çektim zamanla. Sağdan soldan bulduğum ne varsa bir taraflara çakmaya başladım. Barakalar yaptım, oturma yerleri yaptım, çadırlar yaptım. Böyle bir kendime bir yaşam alanı yaptım. Tabii olmazsa olmaz insanın yanında olması gereken, doğada, kırsalda yaşıyorsanız yanınızda olması gereken köpek ve kediler arkadaşlar. İlk zaten köpek ve kedi beslemeye başladım. Şu anda kedim en büyük, birlikte doğaya atıldığımız boncuğum. Şu anda babaanne. Torunları var. Hepsiyle birlikte yaşıyoruz. Köpeklerim keza yine öyle. Böyle doğa gezilerine çıktığım zaman dönüşümde inanın ki beni bir karşılama grubu, karşılama heyeti yolda karşılar. Bütün beslediğim hayvanlar etrafıma toplanır. Özlüyorlar beni arkadaşlar. Yani bu süre içerisinde dediğim gibi kendime bir yaşam alanı oluşturdum. Ama hiçbir şekilde ilkel değil. İlkel değil. Telefonumu şarj edebiliyorum dediğim gibi. Güneş enerjisi kurdum. Yani düşünün, araziye böyle toprağın üstüne bir güneş enerji sistemi kurdum. Banyo yapabilmek için sıcak su, her türlü yaşam için gerekli olan her türlü erzağı, ekipmanı, eşyayı iyi veya kötü, yeni veya eski <clears throat> o doğanın içerisine toplayabildim arkadaşlar. İlkel yaşamıyorum. Arkadaşlarım var, dostlarım var. 7 yıl içerisinde tanıdığım çok güzel insanlar oldu. Sohbet ettiğim, sosyal medyada olsun. Çok güzel davetler alıyorum. Her ilden davetler var. Yaşantıma ilk zamanlar tabii görenler veya gelenler veya ailem hep sorarlardı. Nasıl yaşayacağım burada? Tek başına ne yapacağım? Veya korkmuyor musun diyenler oldu dağın başında tek başına. Yani ben öyle bir şehir gürültüsünden, stresinden bıkmıştım ki hiçbir şeyden ne çekindiğim bir şey vardı, ne korktuğum bir şey vardı. Çok güzel olmaya başladı. Yani ilk günler biraz yadırgadım ama hani birdenbire kalabalık gürültüden Tamamen sessiz bir ortama düştüğüm için ilk günler biraz yadırgadığım oldu ama yavaş yavaş kendimi doğaya alıştırmaya başladım. Alıştım, hayvanlara alıştırmaya başladım. Kedi, köpek, tavuk, kaz, ördek, at, eşek derken, bir iki keçi derken sayısı fazla bir sürü sahibi oldum. Tabii bu benim hayalimde olan şey değildi. Ben doğaya çalışmak için, bağ bahçe kazmak için, ağaç yetiştirmek için veya yani ticari amaçlı ben gelmedim doğaya, tabiata ticaret yapmak için gelmedim. Ben sadece burada kendimi, ruhumu, beynimi, yılların vermiş olduğu yorgunluğu dinlendirmek için doğada yaşamaya karar verdim. Öyle geldim. Öyle olunca 3 yıl yani tavuk çiftliğim oldu, keçi çiftliğim oldu. 3 yıl onlarla uğraştım ama onları da bıraktım. En azından bu zaman içerisinde hayvanlara, doğaya, tabiata alışmış oldum. Nasıl yaşayabileceğimi, nerede kalabileceğimi. Artık öyle oldu ki yani dağlarda, derelerde kendime göre ilkel barınaklar, kamp alanları oluşturdum ve haftanın bir günü veya ne zaman canım kamp yapmak istiyorsa gidiyordum. Günlük kamp yapıyordum. Erzağımı alıyordum çantama. Yemeğimi, çayımı. Gidip hem doğada gezmiş oluyordum hem de kendime bir o gün için bir barınak yapmış oluyordum ve orada geceyi geçiriyordum. Saz alıyordum yanıma. Saz çalmayı bilmiyorum ama yine de kendime göre bazı melodiler çıkartabiliyorum. Yani kendime eşlik edebiliyorum en azından. Bir iki parça söylüyorum yani. Branşım klavye, org, piyanist şantörüm ama her müzik aletini de kendime göre çalabiliyorum. Sazımı götürüyordum yanıma. Çayımı yapıyorum, ateşimi yakıyorum, yemeğimi pişiriyorum, ruhumu dinlendiriyorum. Gece oturup bir iki şarkı söylüyorum. Belki içimdeki olan sıkıntıları atabiliyordum. Doğa çünkü bunları çekebiliyor. Bazen çevre köylere gidiyorum. Oradaki doğa güzelliklerini çekiyorum. Orada yaşayan insanlarla sohbet ediyorum, muhabbet ediyorum. Bana iyi geliyor. Oturup ateşimi yakıp kahvaltımı yapıyorum dağda, yemeğimi yiyorum, geziyorum, tekrar geri dönüyorum.
Gelen sorular arasında veya soru demeyelim de hani bir insanın açığını yakalamak için uğraşırsınız ya. Aynen o şekilde. Hani bunun nasıl ilkellik? Hani bu kamerasını <laughs> nereden şarja koyuyor? Banyo yapmıyor mu? Yağmur yağmıyor mu üstüne? Kaldığı yerlerde arkadaşlar benim barakam var. İçinde kuzine sobam var. 2 çadırım, bir otağım var. Yine içerisinde ısınmam için sobalar var. Elektriğim var. Yani istediğim zaman ateş yakıyorum, ısınıyorum. İstediğim zaman bir elektrik sobası yakıp ısınıyorum. Yani dediğim gibi ben Tarzan değilim. Ben sadece yılların bana vermiş olduğu yorgunluğu belli bir yaştan sonra atabilmek için doğaya çıkmış, doğada yaşayan, doğanın güzelliklerini görmek isteyen, sadece rüzgarın, kuşun, doğanın sesini almak istediğim bir yaşantıyı tercih ettim. Dediğim gibi sadece aramızdaki fark şehirle benim doğada yaşamım arasındaki fark doğa ve doğallık. Doğal besleniyorum. Kendi yağımı, tereyağımı, peynirimi, tulum peynirimi, çökeleğimi, bunun yanında yazın yetiştirdiğim sebzeleri kış için kurutuyorum veya büyük bir kısmını doğrayıp derin dondurucuya atıyorum ve kışın onları yiyorum. Sadece ben değil, bakın çok gelen gidenim var. Burayı merak edenler var, misafirlerim var. Yemek yemeye gelen misafirlerim var, çaya gelen misafirlerim var. Mesela ben difrize doldurduğum erzağım benim bir kış boyunca hem kendime hem buraya gelen misafirlere yetecek kadar yiyecek erzağım var. Tamamen doğal. Hiçbir şekilde paket ürünü kullanmıyorum. Bunun yanında çok güzel dostlar edindim. Hakikaten kaliteli, güzel düşünen, doğayı seven, beni anlayan, yıllarca şehir hayatında kazanamadığım dostlukları kazandım. Uzaktan uzağa, sanal ortamda. Ve bu benim canımı da sıkmıyor. Mesela akşamları yemeğimi yedikten sonra ateşimi yakıp çayımı yapıyorum. Alıyorum telefonumu elime. Gelen mesajlara cevap veriyorum. Sohbet etmek isteyenlerle sohbet ediyorum. İnanın ki bana o kadar güzel geliyor ki. Demek ki çok güzel dostluklar, güzel insanlar, güzel ortamlarda güzel yerlerde kazanılabiliyor. Bunu öğrendim. Çok güzel dostlarım var, arkadaşlarım var. Doğada yalnızım ama yalnız değilim. İnsanlar olarak yalnız değilim. Çünkü ben insanlıktan kaçmadım. Ben insanlıktan kaçsam, yani burada hiç insan görmesem, insanla konuşmasam, sadece doğayla, öyle bir yaşantı tarzı yok arkadaşlar. Yani gören bunu bekliyor, bunu istiyor. Hani sen bu nasıl doğada yaşamak? Arkadaşlar ben ilkel yaşamıyorum. Ben ilkel yaşasam, hiç insanla karşılaşmasam, hiç insanla konuşmasam, tamamen yerde yalın ayak gezsem, işte çıplak gezsem, yani ben Tarzan değilim. Yani ben o zaman kültürümü unuturum, konuşmayı unuturum, düşünmeyi unuturum ve bir süre sonra aklımı yitiririm. O yüzden ben buraya öyle bir maceraya atılmak için, hayatımı tamamen rezil etmek için ben gelmedim doğaya. Doğaya yaşamak için geldim. Güzel insanlarla sohbet etmek için geldim. Doğayı anlamak için geldim. Bir arkadaşım, geçen bir kamp yapmıştım, videosunu çektim. Taşlarla bir barınak yaptım bir gece kalabileceğim. Üstüne birkaç dal kestim. Bir telkinde bulunmuştu. Nasıl tabiatçı, doğacısın diye. Yani şimdi arkadaşlar, doğayı sevmek uzaktan bakarak resimlerde, bilgisayarda, televizyonda uzaktan bakarak doğacı olunmaz. Doğayı bilirsen sen doğacısın. Doğada yaşarsan sen doğacısın. Zaten sen doğada yaşadığın zaman hayvanlara, bitkiye, bitki örtüsüne, ağaçlara zaten zarar vermiyorsun. Ama ben 7 yıldır doğada yaşıyorsam hem Allah hem doğa bana o hakkı verir ki ben yaşamımı idame edebilmek için doğadan ben ağaç da kesiyorum. Isınmak için, kışın yakmak için. Barınmak için bir iki yaprak dal da kesiyorum bunu. Hem Allah hem doğa bu hakkı bana veriyor zaten. Ben günübirlik piknikçi değilim. Günübirlik doğaya çıkıp da haftada bir çekim yapan bir insan da değilim. Ben tamamen 7 yıldır kimsenin olmadığı doğada yalnız başıma, tek başıma yaşıyorum. Ve benim bir iki dal koparmaya hakkım var. Yaşadığım güzellikleri artık videoya alıyorum, kameraya alıyorum. YouTube kanalım var. Orada yayınlıyorum. Gördüğüm hayat tarzımı, yaşayış tarzımı doğada, gördüğüm yerleri, doğayı, çiçeği, böceği, kuşu çekip sizlerle paylaşıyorum. Çoğu kişinin hoşuna da gidiyor.
Doğada hangi bakış açısıyla baktığım zaman dinleniyorsam oraları çekmeye çalışıyorum. Sizlere de onu göstermeye çalışıyorum. Burada benim hissettiğimi belki sizler de metropollerde, şehirlerde, kalabalıklarda bir göz banyosu olarak belki size iletebilirim. O duyguları, o düşünceleri, o doğanın tadını, lezzetini bu şekilde sizlere belki ulaştırabilirim diye çok hoşuma giden yerleri çekiyorum. Kanalıma yayınlıyorum. Şimdi biraz da doğadan bahsetmek istiyorum, hayvanlardan bahsetmek istiyorum, tabiattan bahsetmek istiyorum. 6 yıl doğada kalmam bana bir hayat tecrübesi yanında doğayı, hayvanları, hayvanların yaşayış tarzını, iç dünyasını hepsini öğrendim. Mesela ben gece kalkıyorum, bazen uykum kaçtığı zaman kalkıyorum. Dışarı çıkıyorum, direkt köpeklerim yanına gidiyorum. Onlarla konuşuyorum, dertleşiyorum. İnanın ki bunu yapıyorum. Anlıyorlar beni. Hayvanların tek istediği şey yemek ve sevgi. Siz ona yemeğini ve sevginizi verirseniz inanın ki böyle bir sadakat hiçbir yerde bulamazsınız. Bulunduğunuz yerin tamamen patronu siz oluyorsunuz. Hayvan hiçbir şekilde size itiraz etmiyor. Size hainlik düşünmüyor. Arkanızda konuşmuyor. Tek yaptığı şey sizi sevmek. Anlatılmaz bir sevgi. İnsan sevgisi de değil bu. İnanın ki. Siz onu severseniz onlar da sizi seviyorlar. Hiç doğada zarar verebilecek hiçbir hayvan yok. Eğer siz ona zarar vermeye teşebbüs etmediyseniz asla ama asla hiçbir hayvan size zarar vermek için size saldırmıyor. Sizi görünce yolunu değiştiriyor. Bu bizim burada gördüklerimiz işte domuz, kurt gibi. Yılan bile karışmıyor arkadaşlar. Eğer yılana siz dokunmazsanız size karışmaz. Hayvanların bir geçiş yolları var. Bir güzergahları var. Su içmek için veya avlanmak için gittikleri genelde her zaman aynı yolda gidip geldikleri bir güzergah var. Yani o güzergah üzerinde durmazsanız, kampınızı o güzergah üzerinde yapmazsanız hayvanlar size asla ama asla zarar vermez arkadaşlar. Doğaya gelince Bir bakmak var, bir görmek var arkadaşlar. Şimdi herkes muhakkak doğaya çıkmıştır, parka gitmiştir, köye gitmiştir, ormana gitmiştir, geziye gitmiştir, pikniğe gitmiştir. Birçok insan doğanın renkleri, işte yeşil, hava güzel, serin, ağacın altı gölge, oturup pikniğimizi yapalım, ne güzel, güneş vurmuyor. Sadece bakarak geçiştiriliyor doğa. Halbuki doğayı görmüş olsanız, doğanın ne olduğunu anlamak için bakmış olsanız, sadece görmek de olmuyor. Herkes görüyor arkadaşlar. Yani gözü açık olan herkes. Burayı da görüyorum, burayı da görüyorum, burayı da görüyorum. Ama bakış açısı önemli. Her bitkinin, her ağacın yapısı rüzgara göre, o doğanın şartlarına göre, toprak yapısına göre inanın ki her ağacın yapısı ona göre kendini korumaya alıyor. Allah Rabbim öyle bir düzen, öyle bir tertip vermiş ki doğaya arkadaşlar. Her şey bir saat gibi tıkır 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 işliyor arkadaşlar. Rüzgarın esmesi, ağaca vurması, ağacın o rüzgarı dallarıyla, yapraklarıyla emmesi, yönünü değiştirmesi, bir kuşun ağaca yuva yapması, o ağacın o kuşu koruması, bunlar hep gerçek ve tesadüf değil arkadaşlar. Bunları ben 6 yıl içinde göre göre, baka baka, izleye izleye bunları hepsini öğrendim. Allah Rabbim öyle bir düzen vermiş ki bu düzeni hiçbir şekilde ne bir ağaç ne bir hayvan bozmuyor. Tamamen o denge yerinde olsun diye bütün canlıların uğraşı öyle. Ama insan bunu bozuyor. Doğayı bozan insan, hayvanları bozan insan. Halbuki biraz daha doğaya, hayvanlara bakış açımızı değiştirsek çok daha güzel düşüncelere kapılırız. Çok daha güzel şeyler olur doğa için, insanlık için. Ben bunları anlatmak istedim sizlere. Dediğim gibi ben doğada sadece ruhumu dinlendiriyorum. İlkel bir yaşantı istemiyorum zaten. İnsanlıktan da kaçmıyorum arkadaşlar. Sadece yalnız başıma yaşamak istiyorum. Güzel duygular var. Doğada yaşadığım süre içerisinde bayağı bir dinlendim. Gerçekten dinlendim. Huzuru buldum. Rahatı buldum. Ve asla ama asla şehre, kalabalık bir ortama gitmek, orada yaşamak istemiyorum ki yaşayamam da.
Çünkü doğanın güzellikleri bir başka. Her mevsimin farklı güzelliği var. Yazı, kışı, ilkbaharı, sonbaharı, yaprakların döküldüğü zamanlar, yaprakların açtığı zamanlar, karın yağdığı dallara, yapraklara, o şekiller, inanın hiçbir yerde bulamayacağınız bir mutluluk. Allah'a çok şükür. Allah o yaşantıyı, istediğim yaşantıyı, o mutluluğu bana verdi. Benim yaşayış tarzım bu arkadaşlar.